Merhaba arkadaşlar. Ben Tavşan Badem. Nasılsınız bakalım? Bugün size harika bir hikaye anlatacağım. Evet, ama önce sizi gördüğüm için o kadar mutluyum, o kadar sevinçliyim ve enerji doluyum ki biraz dans etmek istiyorum sizinle. Ne dersiniz? Haydi hep beraber. Evet arkadaşlar, hikayeme geçmeden önce bakın burada ne var? Benim ve bütün tavşan arkadaşlarımın çok sevdiği havuç. Ve eminim siz de çok seviyorsunuzdur çünkü çok faydalı. Evet, bunu biraz sonra yemeye devam edeceğim ben. Şimdi hemen hikayemize geçiyoruz. Arkadaşlar, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde hayvan kardeşlerimizin yaşadığı büyük bir orman varmış. Ama bu ormana da hiç yağmur yağmıyormuş. Susuzluk varmış. Çünkü insanlar da suyu boşuna akıtıyorlarmış ve israf ediyorlarmış. Onun için kuraklık oluyormuş. Bu hayvan kardeşlerimiz düşünmüşler, acaba ne yapabiliriz diye ve koskocaman bir kuyu açmaya karar vermişler. Belki içinden su çıkar diye. Hepsi başlamışlar çalışmaya. Ama bizim tembel tavşan kardeşimiz hiç yardım etmemiş. Ben çok küçüğüm, ben çok yorgunum, yapamam diye işten kaçıyormuş arkadaşlar. Tabii ki olmaz. Sonra kazmışlar kazmışlar hayvan arkadaşlarımız ve gerçekten de kuyudan buz gibi sular fışkırmış. Hepsi doya doya içmişler. Ama tavşan kardeş de su içmek istemiş. Ama diğer hayvan kardeşler çok kızmışlar. Hele de ormanlar kralı aslan. Hayır, sen bize yardım etmedin. İçemezsin, git buradan demiş. Tavşan gitmiş. Ne yapsam, ne etsem diye düşünmeye başlamış. Gece olmuş, hemen kuyunun başına gitmiş. Bakmış ki fil kardeş, o koskocaman fil kardeş orada nöbet tutuyor.
Seslenmiş, fil kardeş uyan, su içmek istiyorum. Uyanmamış, dürtmüş dürtmüş, öyle bir korkarak uyanmış ki fil kardeş. Bütün topraklara, kumlara çarpmış ve kuyunun içi toprak ve kumlarla dolmuş. Eyvah ne yapsak diye düşünürlerken hemen tavşan ve fil kardeş kuyuyu bir güzel ikisi birden temizlemişler ve yine buz gibi sular fışkırmaya başlamış. Sonra sabah olmuş ve diğer kardeşler, hayvan kardeşler gelmişler. Aslan tekrar sormuş, senin burada ne işin var? Fil hemen açıklamış. Bak demiş aslan kardeş, bana yardım etti, içini temizledi diye başından geçenleri anlatmış. Ondan sonra bizim tavşan kardeş bir daha asla tembellik yapmamış. Hiçbir kimse suyu boşuna harcamamış. Ve hep çok mutlu yaşamışlar, buz gibi güzel sular içmişler. Ben bu hikayeyi çok seviyorum. Bilmiyorum siz de sevdiniz mi? Arkadaşlar, İnşallah başka zaman yine başka bir hikayede buluşuruz. Sizleri çok çok seviyorum ve çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben avucumu yemeye devam ediyorum. Nom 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 nom.